Atık Yönetimi ve Atıktan Enerji Üreticileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Rıza Öner, enerjide kaynakların çeşitlendirilmesi gerektiğini söyledi. Öner, enerji bağımsızlığının önemine de dikkat çekti.
Bu savaşlardan bizim ders çıkarmamız gerekiyor. Daha doğrusu bu jeopolitik riskleri azaltmamız gerekiyor.
İran-İsrail savaşı sürerken Hürmüz Boğazı'nın kapatılacağı iddiası enerji bağımsızlığının önemini bir kez daha ortaya koydu. Atık Yönetimi ve Atıktan Enerji Üreticileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Rıza Öner, enerjide kaynakların çeşitlendirilmesi gerektiğini söyledi. En azından yakıtlarımızı kendi kaynaklarımızdan karşılamanın yollarını aramalıyız dedi.
İçerisinde bulunduğumuz e, katı atık bertaraf tesisinden bir metan gazı üretiliyor. Biz bu metan gazını şu anda elektriğe çeviriyoruz. Fakat bunu doğal gaza, yani yeşil doğal gaza, yenilenebilir doğal gaza çevirebiliyoruz. Yine biz bunu yakıtlara, e-yakıt olsun, biyoyakıtlar olsun çevirebiliyoruz. Dolayısıyla mevcut olan katı atık bertaraf tesislerini ayakta tutmamız gerekiyor.
Öner, elektrik üretiminin önemine de dikkat çekti.
Elektrik kaynaklarında, enerji kaynaklarında ise milli yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmemiz gerekiyor. Yani kendi kömürümüzü kullanmamız gerekiyor. Güneşimizi, rüzgarımızı, tarımsal hayvansal atıklarımızı, kent atıklarını doğru bir şekilde enerjiye çevirmemiz gerekiyor. Yani aslında hedefimiz yüzde yüz tükettiğimiz enerji kaynaklarını, özellikle elektriğimizi kendimizin üretmesi gerekiyor.